Ayaklarınıza sağlık. Şimdi inşallah partimize iltihaklar olacak.
Evet. Sayın Genel Başkanım, partimize iltihaklar var. Az önce sizin de arz ettiğiniz üzere geçtiğimiz ay partimiz bir ayda en çok yapılan üyeyle rekorumuzu kırdı çok şükür. Ve bu anlamda yine çeşitli siyasi partilerden Yeniden Refah Partimize katılımlar devam ediyor. İzninizle onları takdim etmek istiyorum. Malatya Akçadağ Belediye Başkanı ve Ankara Eski Vali Yardımcısı Sayın Ali Kazgan.
Tebrik ederiz. Allah daim eylesin inşallah. Hoş geldiniz. Allah hayırlı yapsın.
Evet, Genel Başkanımız rozetlerini takdim ederken yine Malatya'dan Belediye Meclis Üyelerimiz Sayın Başkan Yardımcısı Mustafa Menge, yine Malatya Akçadağ Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Mustafa Turhan, yine Malatya Akçadağ Belediye Meclis Üyeleri Sayın Ali Bayındır, İsmail Tutan ve Cemal Polat. Buyurun lütfen.
Hoş geldiniz başkanım. Hayırlı olsun. Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Hayırlı olsun inşallah. Hoş geldiniz. Allah hayırlı yapsın. Evet inşallah.
Efendim, bir toplu resim alınca yine Malatya'dan bir misafirimizi daha ekleyeceğim.
Allah hayırlı yapsın. Tebrik ederiz. Amin. İnşallah. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Evet, yine Malatya'dan Kickbox Milli Takım Antrenörü Sayın Nusret Öncü.
Başkanım hayırlı olsun. Tebrik ederiz.
Diyarbakır, başkanım Diyarbakır'dan buraya kadar gelmişler.
Allah mübarek etsin.
Çok da önemli.
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Yo, Ali Bey'le gelmişler. Ne yapayım?
Allah daim eylesin. Hayırlı olsun. Tebrik ederiz. Allah hayırlı yapsın. Hoş geldiniz. Tebrik ederiz. Allah daim eylesin.
İkiye geç, ikiye geç.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ali, Ömer sendeyiz.
Amin cümlemizden de.
Yavaş yavaş.
Allah sizden de razı olsun. Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Geçme geçme, direğe geç.
Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Tebrik ederiz. Allah daim eylesin. Tebrik ederiz. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Hocam çok teşekkür ederiz. Tebrik ederiz. Allah daim eylesin. Hayırlı olsun. Tebrik ederiz. Allah hayırlı yapsın.
Şöyle yapalım inşallah. Hayırlı olsun. Tebrik ederiz. Allah razı olsun. Allah hep birlikte hayırlı hizmetler nasip etsin. Ya evet evet ilçe belediye başkanımız oldu. Allah razı olsun. Sağ olun. Evet maşallah. Maşallah. Allah razı olsun. İnşallah maalesef maşallah Allah razı olsun. Başkanım size de hayırlı olsun. Elinize sağlık.
Evet, törenimiz, katılımlarımız devam ediyor.
Tebrik ediyoruz. Allah hayırlı yapsın. Allah razı olsun.
Yine Samsun'dan kıymetli katılımcılarımızı alacağız.
Ömer, o kameraya geçsene be. Oraya gitsene be.
Başkanım tebrik ederiz. Ayağınıza sağlık.
Şu kameramanlar oraya gidebilir.
Samsun. Evet. Malatya misafirlerimizi lütfen alalım aşağıya doğru. Çünkü diğer katılımcılar ve toplantımız da devam edecek. İzninizi istirham ediyoruz. Evet, buyurun. Buyurun. AK Parti Samsun Ladik Belediye Meclis Üyesi Sayın Kadir Akman. Milliyetçi Hareket Partisi Samsun Ladik Belediye Meclis Üyesi Sayın Şaban Tektaş. AK Parti Samsun İlk Adım Belediye Meclis Üyesi Sayın Kemalettin Tangal. Milliyetçi Hareket Partisi Samsun Ladik İlçe Başkan Yardımcısı Sayın Murat Batum. Evet, gelecek misafirlerimize yol açalım lütfen.
Başkanım hayırlı olsun. Tebrik ederiz. Allah daim eylesin.
Bunları bizde niye saklıyorsun lan? Basıp kapattı gitti.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Allah Allah.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Bak adamlar kapattı gitti. Kapattı gitti adamlar yani.
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Başkanım hayırlı olsun. Elinize sağlık. Hayırlı olsun. Tebrik ederiz. Allah daim eylesin. İnşallah. Başkanlarımıza hayırlı olsun. Tebrik ederiz. Allah daim eylesin. Amin. İnşallah. Hayırlı olsun inşallah. Tebrik ederiz. Hayırlı olsun. Tebrik ederiz başkanım. İnşallah tabii. İnşallah tabii. İnşallah. İnşallah tabii. Hayırlı olsun. Tebrik ederiz. Allah razı olsun.
Yeniden Refah Partimizin iktidar yürüyüşü otuz bir Mart iki bin yirmi üç yerel seçimlerine doğru hızlanarak artıyor. Heyecanımız artıyor ve katılımlar artıyor. Ve katılımlarımızda yine birazdan başka isimleri de anons edeceğim inşallah.
Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz.
Akçadağ Belediye Başkanımız Ali Kazgan.
Allah daim eylesin. Allah razı olsun.
Malatya.
Biz teşekkür ederiz.
Az önce.